Evet arkadaşlar, e-futbolda Evet arkadaşlar, bugün e-futbol oynayacağız.
Savunma hattını daha ileri çekebilmek için gereken yapılmış olabilir.
Arkadaşlar mükemmel bir gol attım. Bu golü size saklayacağım. Ay sona saklayacağım.
Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Sona saklayacağım. Görünce çok şaşıracaksınız.
Futbol eğerlerle ve havalarla dolu ama eğer o pas geçse.
Kante ile bedava verilen Kante var ya yüz iki. Kante ile attım.
İyi okudu. Etkili bir hamle. otuz dakikayı geride bıraktık. Geçmeyi başardı.
Arkadaşlar öyle bir gol ki. Arkadaşlar gol atınca ben bile şaşırdım.
Ortayı yolluyor.
Helal değil. Adam alırsa atar bu arada. Yes, helal Kante.
Foden.
Ver adama, çok iyi.
Tam koşu yoluna attı.
Mbappe çok iyi koştu.
Geçmeyi başardı. Kaleciyle kar vurdu gönderdi.
Füze gibi geldi.
Etkileyici bir gol. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Foden çok iyi pas verdi.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Zaten ben Mbappe'nin koşusunu gördüm, o yüzden verdim. Ve Mbappe bitirdi. Mükemmel bitirdi.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum.
Zaten bu kadar iyi goller normal değil yani.
Gerçekten başardı. Galatasaray skoru iki sıfır yapmayı başardı.
Kante ile attığım golü zaten görünce siz şaşıracaksınız.
İyi durumdalar. İyi yolladı.
Ah, mükemmel.
Ah, çok yaklaştı. Oh, çok güzel denedi.
Ah be Mbappe.
Ne yapacağını hiç belli etmedi.
Mbappe de güzel şut çekti.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Ah, giriyordu.
Galatasaray için bir korner fırsatı daha.
Kaleye deniyorum arkadaşlar. Ben buradan Alexander Arnold'da, çünkü bazen girdiği de oluyor yani şans.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar.
Arkadaşlar bu arada yapay zekaya karşı oynuyorum. Orta seviye.
Uzaklaştırdı.
Orta seviyede bayağı kolay.
Taç atışı gelecek.
Taç. Kullanayım tacımı. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Courtois.
İki dakika bir durdurdum. La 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 la.
There will be three.
Hata yaptım. Hayır, atacak ya.
Kaleyi deniyor.
Hata yaptım.
Top ağlarda. Tam da devre arası gelmişken çok çarpıcı bir gol.
Oğlum ya, unuttum.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
İlk yarı bitti. İlk yarı bitti.
Spezia maça dönmek için büyük bir adım attı.
Kötü hata yaptım.
Aceleci davranmamaları ve uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik.
Çok kötü hata yaptım. Courtois'ı kaleden çıktım ya.
Karşılaşmanın iki tarafı için de rekabetin hiç azalmadığı bir maç oluyor.
Arkadaşlar o golü göstereceğim.
İki taraf da gol buldu. Arada yalnızca bir fark var. Hala her şey olabilir.
Kante ile.
Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre.
Bakın arkadaşlar bu gol.
Dolu dolu bir ilk yarı izledik. Hem skor hem de oynanan futbol işlerin her an iki taraf için de değişebileceğinin göstergesi.
Arkadaşlar bu gol işte beni çok şaşırttı.
Sürprizlerle dolu maçları izlemeyi seviyorsanız emin olun doğru yerdesiniz.
Üst direkten girdi. Bir de bu yani çok iyi bir gol.
Galatasaray devre arasını tek farkla önde tamamlıyor. Skor iki bir.
Neyse maç sonunda iyice gösteririm bu. Zaten maç sonunda da gösteriyor.
Thank you for your cooperation.
İkinci yarı başladı. Görünüşe göre devre arasında oyun kaleyi görüp şansını deniyor.
Gol.
Değerlendirebilir.
Roveşeta Mbappe.
Fark iki oldu. Dahası da gelecek gibi görünüyor.
Boş kalede olsa mükemmel bir fırsat yakaladık. Boş kalede olsa Roveşeta
Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana.
gol. Zaten kaleci haklı, oradan tutamaz.
Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
Kaleci haklı.
Fark iki oldu.
Adam haklı reis.
Evet, şimdi işler değişti. En azından atmosferin değiştiği kesin.
Kubarsi nasıl bir hata yaptın, helal.
Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı.
Gnabry'e.
Gnabry ilerlemenin yolunu buldu.
Deneyeyim mi? Deneyeceğim. Bro. Deneyeceğimi sandı adam.
Çok güzel fırladı.
Ben de orta açtım.
Durdurak bilmiyorlar.
Zaten orta açmasam oradan atamazdım.
Şu neşeye baksana. Futbolu işte bu yüzden seviyorum.
Denedim. Ay denedim diyorum. Orta açtım. Gol oldu.
İnanılmaz bir kafa golü.
Kafayla.
Çok güzel vurdu.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır.
Mbappe de bitirdi ha.
En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi.
Adamların sonuna getirdin Mbappe, yemin ediyorum.
Gerçekten çok güzeldi.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz.
Mbappe zaten adamların...
Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten.
Al topu. Helal.
Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor.
Ah aldı. Taza çıksın hadi ya. Çık.
Galatasaray farkı üçe çıkardı.
Al.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada.
Alın. Helal.
Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Ya oğlum. Öyle de pas atamadı. Normal doğru düzgün bir pas.
Topu alıyor. Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Bu sefer gerçekten deneyeceğim.
Gnabry. Gnabry.
Ya mükemmel çıkardı. Bu kadar iyi çıkaracağını yemin ediyorum bilmezdim.
Substitution.
Hatta bile bilemezdim. Bilmezdim değil de bilemezdim. Net gol olurdu yani o pozisyon.
Pas yerini bulamadı. Uzaklardan deniyor.
Ah güzel gitti.
Çok da korktu diyemeyeceğiz.
Yani en azından özgüveni tam. O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Al Vinicius, alamadım. Messi.
Vites yükseltiyor. Çok güzel okudu.
Aldı. Helal Kante.
Maçın son on beş dakikasına girmek üzereyiz.
Çok iyi pas. Geçmedi. Çok iyi pas.
Sola yolluyor.
Da.
Ağır baskı meyvelerini verdi. Galatasaray derin bir nefes alıyor.
Gerekli bir müdahaleydi.
Oradan ver Foden'a ara pasını.
Ciddi bir tehlike oluşabilir.
Ya çok güzel pastı, evet offside. Çok güzel pastı, Foden offside'e girdi.
Offside yakalandı.
Substitution in progress.
Zaten adam offside'e girsin, girmeseydi bu kadar iyi pas olmazdı. Yani bu kadar iyi pozisyon.
Topu kapıyor.
Geçişi güzel pastı. Lan N'Golo Kante engelledi.
Güzel bir müdahale. Büyüyen tehlikeye karşı yapması gerekeni yaptı. Tehlikeli bir vuruş.
Yavaş gitti. Kante ile o golü attım ya, bayağı özgüvenim yerine geldi.
Kaleyi görüp şansını deniyor.
Ya uzaktan atamam zaten artık.
Büyük farklı dışarıda.
Zaten dört bir aldık. Belki gol atar mıyız daha bilmiyorum.
Mbappe.
Ve onları da kaptırdık.
There will be five minutes added time.
Karşı atak geliyor.
Hayır, atacaklar. Çok pis hata yaptı ya.
Messi.
Oy. Kante güzel pas.
Ve müdahale geliyor.
Ah. Ve maç bitti.
Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik.
Diğer golleri göstermeyeceğim de Kante'nin golünü göstermek istiyorum.
Bomba gibi bir performanstı. Mbappe hat-trick yaptı. Bugün gerçekten efsane oynadı. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Galatasaray yetenek avantajını sonuna kadar kullandı.
Ya işte bu gol mükemmeldi. Ben zaten bu golde patladım yani.
Doğru tempoyu erkenden yakaladılar. Beşinci vitesi kullanmalarına gerek kalmadı.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim. Yayınımızın sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Herkese iyi akşamlar.
Benim teşekkür etmem lazım.
Hepinize görüşürüz.